Amcamın tapuları babamınkinden çok çok fazla. Niye bu kadar malı babama versin ki? Niye?
Sevgili oğlum Aziz, senin öldüğüne bir an bile inanmadım. Bir gün çıkıp geleceğine olan inancım asla bitmeyecek. Lakin hissediyorum, seni bir daha göremeyeceğim. Olur ki karşılaşamazsak diye sana bu mektubu bırakıyorum. Üzerimdeki tüm malları ve paramı senin döneceğin güne kadar amcana emanet ediyorum. Şayet döndüğünde ben olmazsam amcan mallarını sana verecek. Adımı da işimi de bana yakışır şekilde sürdüreceğine eminim. Sana söylemem gereken çok mühim bir şey daha var. Benim bir oğlum daha var. Şayet bir gün çıkıp gelirse ve kardeşin olduğunu söylerse
Anacığım yatmadan şu ışıkları kapatın diyorum.
Aziz Payidar.
Ne istiyorsun?
Bugün yaptıklarını duydum. İşçilerin borcunu satın almam gözlerimi doldurdu doğrusu. Aziz, ben kimsenin ayağına defalarca gitmedim.
Bundan bana ne?
İzin bedeli olarak elli altın ödemen gerektiğini biliyorum. Sana yardım edebilirim. Müsaade et bunu senin için ben ödeyeyim. Ortak olalım.
Para vermediğim bir ortaklık. Nasıl oluyor?
Sen ismini koyuyorsun, itibarını koyuyorsun. Ben parayı koyuyorum. Gayet makul bir anlaşma. Kabul etmemen için bir sebep yok.
Yani adını paydarların yanına yazdırmak için onca parayı vermeye razısın.
Doğuştan sahip olamadığın şeyleri sonradan elde etmenin tek yolu var. Para.
Bizimle çalışsan bile asla bir payidar olamayacaksın. İtibar öyle sonradan kazanılmaz Kenan. O yüzden boşa para harcama.
Zülfikar, ben seni çok özledim. Anayı özledin mi sen? Canım benim. Yavrum. Boşa değil senin burada soğuk toprağın altında yatman. Vakit geldi oğlum. Boşa beklemedik. Gördün mü Aziz ne yaptı bugün? Biliyorum. Bu şehir uyanacak. Aziz atölyeyi açacak. Herkes orada kenetlenecek. Ne olacaksa orada olacak. Zülfikar'ı orada bileceğiz. Dua et oğul, değil mi? Mevla şehidin dileğini geri çevirmez. Zira Aziz'in işi Allah'a emanet.
Rabbim, senin hazinelerin sonsuz.
Gide gide bir söz dayandım dayandım, o söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım.
Senin katından bir yardım gönder Aziz'e.
O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yâre dağlar kadar güvendim, güvendim, güvendim dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendim dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olamazsındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olamazsındaki dile ben, gelin dile ben. Yüce dağlar size var mı? Zararım zararım, yar yitirdim urun urun ararım, gelin ararım. Yar yitirdim urun urun ararım, gelin ararım. Ben o yâri her gelenden sorarım, sorarım.